Selamun Aleyküm sevgili hocalarım, kıymetli dostlar. İslam Hukuku beşinci dersimizde birlikteyiz. Bugün hüküm ve çeşitlerini konuşacağız inşallah. Hüküm hakkında konuştuktan sonra dersimizi bitireceğiz. Evet, hüküm hakkında başlayalım. Şimdi bir tabloyla başlıyoruz her zamanki gibi. Hüküm ve çeşitleri kısmına bakacağız. Biz iki kısımda hüküm ve çeşitlerini öncelikle ele alıyoruz. Teklifi hüküm, ilk etapta konuşacağımız hüküm çeşididir. Örnek bir cümle verirsek, Allah senden ne yapmanı istiyor? Yani şari, yani Allah'ın kulundan yapmasını ya da yapmamasını istediği şeylere biz teklifi hüküm diyoruz. Bir de vazi hüküm var ki bu da sevgili arkadaşlar teklif, teklifi hükümün bir alt e, hükümleridir. Allah'ın istediği şeylere e, bazı şartlar, bazı esaslar anlamında konuşulur. Mesela örnek bir cümle kullanırsak, vakit geldi namaz için abdest al. Burada vaz, iki tane vazi hükümümüz var. Bir tanesi nedir? Zaman, değil mi? Vakit burada nedir? Vazi bir hükümdür. Namaz için abdest almak da vazi bir hükümdür. Nedir? Şarttır, değil mi? Yani abdestsiz namaz olmaz. Veya vakit olmazsa ne olmaz? Vakit girmeden namaz kılınmaz. Hayız namaza manidir cümlesi de yine vazi hükümle ilgili bir cümledir sevgili hocalarım. Şimdi teklifi hükümleri açacağız. Nedir? Bu birincisi farz ya da vacip diğer ismiyle. Örnek bir cümle kullanırsak, akşam namazının üç rekatını kılmalısın. Bu farz kısmına girer. Bir diğeri sünnet nafile. Akşam namazının iki rekatını kılsan iyi olur. Yine sünnete girer. Bir diğer arkadaşlar mekruh. Bunu yemesen daha iyi olur. Mekruhla ilgili bir cümlemiz. Ve bir diğeri mübah. Bunu yemek istersen ye, sakıncası yok. Ve bir diğeri haram. Müminler içki içmez, zina etmez gibi örnek cümleler verebiliriz. Evet, şimdi detaylandıralım, konuşalım. Şimdi arkadaşlar, şarinin mükelleften bir fiili yapmasını veya yapmamasını istemesi ya da bir fiili yapıp yapmama konusunda serbest bırakması ile ilgili hitabına biz teklifi hüküm diyoruz. Şari kim? Burada Allah. Ve buna göre şarinin mükelleften kesin bir şekilde yapmasını istediği fiil farz ve vacip olarak, kesin olmayan bir şekilde yapılmasını istediği fiil sünnet ve nafile, kesin bir şekilde yapmasını istediği bir fiil, özür dilerim, kesin bir şekilde yapmamasını istediği bir fiil haram, kesin olmayan bir şekilde yapmasını istediği bir fiil mekruh, mükellefi yapıp yapmamakta serbest bıraktığı fiil ise mübah kısmına girer.
Ve şarinin iradesine bağlı olarak bir şeyin başka bir şey için sebep, şart veya mani oluşturmasına biz ne diyoruz? Vazi hüküm diyoruz. Mesela arkadaşlar, vazi hükümler teklifi hükümlerin varlığıyla ilgili ikinci hükümlerdir. Örneğin şari güneşin hareketleriyle oluşan vakti namaz için sebep, abdesti namaz için şart, kadının hayızlı olmasını namaz için mani kılmıştır. Değil mi? Yani namaz, şimdi namaz nedir? Namaz teklifi bir hükümdür. Peki müminler için hangi kısma girer? Farz kısmına girer. Değil mi? Vacip kısmına girer. Namaz teklifi bir hükümdür. Farzdır, vaciptir. Ve sevgili arkadaşlar, bunun için bazı şartlar gerekir. Bir, güneşin e, dönmesiyle ilgili zamanın gerçekleşmesi gerekir. Yani vaktinden önce ikindi namazını, öğle namazını kılamazsınız. Vakit girdi, sebep oluştu. Abdest alamadan namaz kılamazsınız. Abdest şartımız var. Kadının hayızlı olması, namaza mani olması, bu da e, yine vazi hüküm, vazi kısma girer sevgili arkadaşlar. Vazi hükümler bu şekildedir. Şimdi teklifi hükümün kısımlarına bakalım. Teklifi hükümün kısımları arkadaşlar, usulcülerin çoğuna göre teklifi hüküm, icap, ned, tahrim, kerahe, ibaha olmak üzere beş kısma ayrılır. Yani bizim aslında biraz önce konuştuğumuz şeylerin farklı bir versiyonu değil mi? İcap, vacip aynı şey değil mi? Ned, sünnet, tahrim, haram kılma, kerahe, ne, yani bizim biraz önce konuştuğumuz e, mübah, farz, haram, sünnet değil mi? Mekruh aynı şeyler. Buna göre şarinin mükelleften bir fiili yapmasını kesin bir şekilde istemesine ilişkin hitabı icap, yapmasını kesin olmayan bir şekilde istemesine ilişkin hitabı ned, yapmamasını kesin bir şekilde istemesine ilişkin hitabı tahrim, yapmamasını kesin olmayan şekilde istemesine ilişkin hitabı kerahe, mükellefi yapıp yapmama konusunda serbest bırakmasına ilişkin hitabı ise ibaha, yani mübahlık kısmına girer. Aynı şeyler, değişen bir şey yok. Hanefiler ise arkadaşlar teklifi hükümleri farz, vacip, sünnet, nafile, haram, mekruh ve mübah olmak üzere yedi kısma ayırıyorlar. Bunu sadece Hanefiler yapar. Yani vacip kısmını biraz daha farklı bir kategoriye sokarlar. Farz olmayan ancak farza yakın derecede kuvvetli bir nafile, bir sünnet olarak görürler bunu.
Şimdi vacibi inceleyelim. Şimdi vacip için de e, konuşalım biraz. Vacip arkadaşlar kesin bir şekilde yapılması istenilen, terk edilmesi halinde cezanın hak edildiği fiildir. Yani bizim farzın karşılığıdır. Vacip terimini bu kullanımı usulcülerin çoğunluğuna göredir ve onlara göre vacip ve farz eş anlamlı iki terimdir. Hanefiler ise belirtilen anlamda vacip terimi yerine farz terimini kullanırlar. Buna göre farz subuti ve delaleti kat'i delille sabit olur. Vacip ise zanni bir delil ile sabit olan fiilin hükmüdür. Örneğin kurban kesme, vitir ve bayram namazları bu kısma girer. Bir tablo halinde vacibin kısımlarını konuşalım. Mesela arkadaşlar vacibin kısımlarında öncelikle vacibi eda edileceği vakit açısından ele alacağız. Ve bir diğer kısım arkadaşlar vacibin miktarının belli olup olmaması açısından ele alacağız. Bir diğeri arkadaşlar vacibin yerine getirilmesi istenen mükellef açısından ele alacağız. Ve bir diğeri yapılması istenen fiilin belirli olup olmaması açısından ele alacağız. Şimdi eda edileceği vakit açısından mutlak vacip, mukayyet vacip, müvessa vacip, mudayyak vacip ve müşkil zamanlı vacip olarak biz bunları ayıracağız. Mutlak vacip daha çok arkadaşlar e, kesinlikle e, yapıla, yapılması şart olan ve belli bir fa, e, vakti olmayan bir vaciptir. Mukayyet vacip ise sevgili arkadaşlar e, yapılması yine şarttır, vaciptir ama belli bir zamanda. Ve burada yine müvessa vacipte ise e, yine ya, istenen, e, yapılması istenilen e, bir ibadet var ama geniş zamanlı bir ibadetten bahsedeceğiz. Burada dar zamanlı bir ibadetten bahsedeceğiz. Ve müşkil zamanlı bir yönüyle geniş zamanlı, bir yönüyle dar zamanlı ibadet olarak konuşacağız. Şimdi miktarın belli olup olmaması konusunda mukadder, yani takdir edilen, miktarı belirlenen vacip olarak konuşacağız. Bir de gayri mukadder, miktarı takdir edilmemiş, belirlenmemiş anlamıyla konuşacağız. Fail yani yerine getirilmesi istenen mükellef açısından e, ayni ve kifai vacip olarak iki kısma ayrılır. Herkesten istenen, herkesin yapmak zorunda olduğu vacip aynidir. Belli bir kesimin yapmasının yeterli olduğu, kafi olduğu vaciplere biz kifai vacip diyoruz. Şimdi yapılması istenen fiilin belirli olup olmaması açısından muayyen, net vacip. Yani ne yapılması isteniyorsa açık ve net. Burada bir de müphem vacip vardı. Yapılmaz, neyi yapıldığına dair bir belir, yani bizden ne isteniyor? Yapılıp yapılmaması konusunda bizden ne istendiğine dair belli değil. Bu buna da biz müphem, kapalı vacip diyoruz.
Şimdi bunları açalım tek tek. Eda edileceği vakit açısından bir mutlak vacip demiştik. Burada ne var? Şari yapılması için belirli bir vakit tayin etmemiştir bu vacip için. Yani mutlaka sen bunu yapacaksın. Bunun kaçarı yok. Mutlaka yapacaksın. Örneğin kefaretler belirli bir zaman belirtilmeden yapılmış nezirler yani adaklar, Ramazan orucunun kazası mutlak vacip türüne girer. Bunlar belirlenen bir zaman dilimi bunlar için söz konusu değil. Mukayyet vacipse arkadaşlar yine yapılması istenen şeyin vakti bellidir. Vakti tayin edilmiştir. Nedir? Namaz, oruç, hac bu türden ibadetlerdir. <clears throat> Geniş zamanlı müvessa vacip ise arkadaşlar vacibin yapılması için belirlenen vakit aynı şekilde aynı cinsten bir vacip, vacibi aynı cinsten başka bir ibadeti yapmaya imkan tanır. Şurası önemli. Ee, vacibin yapılması için belirlenen vakit hem bu vacibi hem de bu vacibin cinsinden. İşte burası. Bu vacibin cinsinden başka bir vacibin yapılmasına imkan tanıyacak genişlikte bir e, zaman dilimi tanımasından dolayı biz buna, buna müvessa, geniş zamanlı vacip diyoruz. Mesela beş vakit namaz bu türe girer. Çünkü bir namaz vaktinde birden fazla namaz kılmak mümkündür. Değil mi? Kaza namazı da kılabilirsiniz bu vakitte. Ee, onun için e, beş vakit namaz geniş zamanlı müvessa vacip kısmına girer. Ama burada önemli olan şu. E, yani beş vakit namaz kılmakla birlikte oruç tutmak, zekat vermek bu müvessaya girmez. Burada önemli olan bir şey müvessa olması için aynı cinsten olması gerekir. Yani aynı cins ibadetten olması gerekir. Şimdi mesela dar zamanlı mudayyak vacibe baktığımızda daha iyi anlayacaksınız. Vacibin yapılması için belirlenen vakit sadece vacibin yapılmasına imkan tanıyor ve bu vacip cinsinden başka bir vacibe yetmiyorsa buna mudayyak, dar zamanlı vacip denir. Bu nedir mesela düşünün. Hangi ibadetler bu şekilde? Mesela oruç değil mi? Oruç aynı şekilde bu türe girer. Çünkü bir günde ancak bir oruç tutulabilir. Ee, bir günde tuttuğunuz orucu aynı zamanda nafile oruç, aynı zamanda kaza orucu olarak değerlendiremiyorsunuz. Şimdi müşkil zamanlı vacip ise arkadaşlar bir yönüyle geniş zamanlı yani müvessa vacip, diğer yönüyle dar zamanlı e, yani mudayyak vaciptir. Mesela hac bu türden bir ibadettir. E, mesela şöyle ki yılda bir kere yapılması yönüyle hac e, nasıl oluyor? Dar zamanlı oluyor. Yani mudayyak e, vacip oluyor. Ama hac törenlerinin, hac mevsiminin tamamını kapsam- kapsamaması yönüyle geniş zamanlı vacip kısmına girer. Mesela e, işte tavaf değil mi? Bu kısma girer. İşte hem bir yönüyle e, dar zamanlı, bir yönüyle geniş zamanlı ibadetlere de biz e, vaciplere de müşkil zamanlı vacip diyoruz.
Şimdi miktarın belli olup olmaması açısından baktığımızda mukadder vacip birincisi şari'nin miktarını belirlediği namazdır. E, miktarını belirlediği vaciptir. Bunları beş vakit namaz, bu namazların rekatları, zekatın miktarı bu tür vacibe girer. Gayri mukadderde ise şari miktarı belirlemediği vaciptir. Mesela Allah yolunda infak, ucu açık, misafire ikramda bulunma, ucu açık, zulme uğrayanlara yardım etme, ucu açık. Bunlar vacip kısmına girer. Ki, miktarı kişinin takvasıyla belirlenir, belirlenir arkadaşlar. Şimdi bir diğer vacip çeşidimiz yerine getirir, getirmesi istenen mükellef açısından. Bunu biliyorsunuz. Mükellef açısından vacip aynı, yani farz-ı ayn, kifayi, farz-ı kifayi olmak üzere iki kısma ayrılır. Yani mesela namaz herkese farzdır değil mi? Burada e, kimse kimsenin yerine namaz kılamaz değil mi? Mesela e, insan hayatı için önemli olan e, tıp ilmi, doktorluk bir toplum içinde belli bir gruba farzdır. Yani e, belli bir grup bu işi yaparsa e, o sorumluluk o toplumun üzerinde kalkar. Ya da cihat emri değil mi? Herkes savaşmak zorunda değildir. Herkese savaş farz değildir. E, belli bir kesim savaşması kafidir arkadaşlar. Yapılması istenen fiilin belirli olup olmaması açısından konuştuğumuzda muayyen vacip. Yani şari'nin mükellefte seçim hakkı tanımaksızın yapılmasını istediği şeyi kendisi belirlemesidir. Namaz, oruç, zekat değil mi? Bunlar muayyendir, nettir. Müphem vacip ise şari'nin birkaç işten birini belirleyip seçilip yapılmasını mükellefin tercihine bıraktığı vaciptir. Yemin kefareti gibi değil mi? Yani Kur'an ayette geçen yemin kefareti değil, e, farklı farklıdır. Yani bunun içinde ne vardır? E, işte köle azat etme vardır. on kişiyi doyurma vardır. üç gün arda arda namaz kılma, pardon üç gün arda arda oruç tutma gibi durumlar söz konusudur. Biz buna müphem vacip diyoruz. Şimdi teklifi hüküm kısımlarından biz menduba bakalım. Mendupla ilgili arkadaşlar, yapılması istenilmekle birlikte terk edilmesinden dolayı kınanmanın söz konusu olmadığı fiillerdir. Mendup bu kısma girer. Yapılması istenmekle birlikte terk edilmesinden dolayı kınanmanın söz konusu olmadığı fiiller. Yani sünnet değil mi? Sünnet ibadetler, nafile ibadetler bu kısma girer. Diğer bir ifadeyle kesin olmayan bir şekilde yapılması istenen, yapılması terk edilmesinden daha iyi olan fiiller menduptur. Kelamcı usullerin bu mendup tanımı büyük ölçüde Hanefilerin taksimindeki sünnet ve nafileye karşılık gelmektedir. Hanefilere göre sünnet, sünnet-i hüda, sünnet-i zevait ve nafile olmak üzere üç kısma ayrılır. Sünnet-i hüda, yani bu peygamberin sünnetinden bahsediyoruz. Şimdi Bu anlamda sünnet-i hüda ne anlama geliyor? Yani peygamberin e, dini esasları, yani Allah'tan gelen emirleri tatbik etmesi anlamında, e, yani farz olan ibadetleri, Allah'ın emrettiği şeyleri tatbik ettiği sünnetlere biz sünnet-i hüda diyoruz. Bu anlamda Hanefi, e, Hanefilere göre bu sünnet e, üç kısımda ele alınır. E, şimdi önemli bir bilgi var. Hanefilerin dışındaki usulcülerin çoğunluğuna göre arkadaşlar mendup, müstehap, nafile ve sünnet ile eş anlamlı terimler olarak kullanılır. Hanefiler müstehap, mendup, gayrimüekket sünnet terimlerini daha çok nafile ile eş anlamlı terimler olarak kullanırlar. Yani e, Hanefiler dışındaki alimlere göre veya usulcülere göre arkadaşlar sünnetin içinde ne vardır? Mendup da vardır, müstehap da vardır, nafile de vardır. E, Hanefiler arkadaşlar e, müstehabı, mendubu, gayrimüekkedi nafile için kullanırlar arkadaşlar. Biraz daha detaycı bir kısma girerler. Şimdi harama gelelim. Haram kesin bir şekilde yapılmaması istenen, terk edilmesine, sevap yapılmasına ceza verilen fiildir. Bunu biliyoruz. E, li'aynihi haram, yani lizatihi, zatında, e, özünde haram olan e, haram çeşidi var. Özü itibariyle bir kötülük ve zarar içermesinden dolayı yapılmasının yasaklandığı fiildir. Adam öldürme, zina, hırsızlık, murdar et satma, evlenilmesi yasak olan yakınlarla evlenme gibi e, olaylar bizzatihi zatında haram şeylerdir. Ligayri haram ise aslında meşru olmakla birlikte haram kılınmasını gerektiren başka bir sebepten dolayı yapılması yasaklanan fiillerdir. Nedir mesela bu? Örneğin Ramazan bayramının ilk günü, Kurban bayramının ilk üç günü oruç tutmak. Evet. Aslında oruç tutmak meşru bir fiildir. Fakat şari bayram günlerinde oruç tutmayı yasaklamıştır. Dolayısıyla başka bir sebepten dolayı haram olması nedir? Ligayrihi haramdır. Mekruha gelelim. Mekruh kesin olmayan bir şekilde yapılmaması istenen fiildir. Kesin olmayan bir şekilde yapılmaması istenen bir fiildir. Diğer bir ifadeyle mekruh terk edilmesi yapılmasından daha iyi olan bir fiildir. Mesela cuma vaktinde ezan okunurken alışveriş yapmak gibi. Mekruh olan fiili yapan kişi cezayı hak etmez. Ancak bazı durumlarda kınanmayı hak eder. Tekrar eden ise, terk eden ise övgüye layıktır.
Hanefilere göre mekruh ise tahrimen mekruh ve tenzihen mekruh olarak iki kısma ayrılır. Yani haramlığa e, yakınlığı noktasında ele almışlardır ve tahrimen mekruh harama yakın mekruh olup haramda olduğu gibi yapılması kesin olarak yasaklanmış fiildir. Ancak bu yasak haberi vahid gibi zanni ifade eden bir delille sabit olmasından dolayı buna tahrimen mekruh denmiştir. Tenzihen mekruh ise helale yakın mekruh olup terk edilmesi yapılmasından daha iyidir. Hazreti Peygamber'in soğan veya sarımsak yiyen kişiyi mescidimize gelmesin, o evinde otursun sözü bu tür bir mekruha girer arkadaşlar. Normalde soğan ve sarımsak yemek haram değildir, değil mi? Böyle bir şey yok. Helal yiyeceklerdir, faydalı yiyeceklerdir. Ama böyle bir durumda Peygamberimiz e, mescide gelmesin. Yani mescide gelse ne olur? Kötü e, günah mı işler, haram mı işler? Hayır. Ama edebe aykırıdır. Başkalarını rahatsız eder. Şimdi mübaha bakalım. Mübah ise arkadaşlar şarinin yapılmasında veya terk edilmesine izin verdi. Yani mükellefi yapıp yapmama konusunda serbest bıraktığı fiillerdir. Mübahı yapan ve terk eden için de sevap ya da günah yoktur. Burada kişiye kalmıştır sevgili arkadaşlarım. Evet. Teklifi hükümlerle ilgili diğer hükümlere bakalım. Nedir bu? Azimet ve ruhsat. Azimet nedir? Kulların özürlerine bağlı olmaksızın genel geçer olmak üzere ilkten konulmuş asli hükümdür. Bu anlamda teklifi hükümler azimet kapsamına girer. Yani bunlar e, nedir? Kulların özürlerine bağlı olmaksızın genel geçer olmak üzere ilkten konulmuş asli hükümlerdir. Yani bu haramdır, değil mi? Ee, mesela domuz eti haramdır. Bu nedir? İlkten ortaya konu, ilkten konulmuş bir hükümdür arkadaşlar. Ruhsat arkadaşlar kulların özürlerine bağlı olarak geçici olmak üzere konulmuş istisna hükümlerdir. Mesela biraz önce dedik ki domuz haramdır, değil mi? Domuz haramdır ama sen aç kalıyorsun. Ee, açlığın geçene kadar, yani hayata, hayatta kalacak düzeyde e, domuz eti yemen nedir? E, o özürden dolayı caizdir. Eda, kaza ve iade kavramları var. Mukayyet vacibin kendisi için belirlenen vakit içerisinde rükün ve şartlarına uygun olarak ilk defa yerine getirmesine eda. Mukayyet var. Yani ikindi vakti, ikindi vaktinin girdiğinde siz vaktinde namazı kılmanız eda anlamına geliyor. Vakit çıktıktan sonra yerine getirilmesine kaza denir. Bir özür veya kusur sebebiyle eksik bir şekilde yapıldıktan sonra vakti içinde yeniden tam bir şekilde yapılmasına ne denir? İade denir. İade buna denir. Kaza vakit çıktıktan sonra. Şöyle diyelim.
İkindi namazından bahsetmiştik. Bu namaz vakti geldi. Siz bu namazı kıldınız. Vakti, akşam namazı girmeden, kerahat vakti gelmeden vaktiyle kıldınız namazı. Yani namazımı eda ettim dersiniz. Namaz içinde ne yaptınız? Aa, birden abdestsiz olduğunuzu hatırladınız. Tekrar gittiniz, abdestinizi aldınız. Yine akşam namazı vakti girmeden vaktinizi, vaktinde namazınızı kıldınız. Namazımı iade ettim dersiniz. Ama e, çok elin bir olay başınıza geldi. E, namaz vakti geçti. Akşam namazından sonra ne yaptınız? İkindiyi de kıldınız. Namazı kaza ettim dersiniz arkadaşlar. Evet. Sıhhat, fesat ve butlan nedir arkadaşlar? İbadet ve hukuki işlemlerin geçerliliği ve geçersizliği açısından yapılan bir ayrımdır. Özellikle biz bunu mesela aile hukukunda çok göreceğiz. Ee, bu kavramları o zaman pekiştireceğiz inşallah. Evet, bu kadar yeter ee, şimdilik. Ee, teklifi, teklifi hükümleri bu şekilde işlemiş olduk. Umarım faydalanmış olursunuz. Çalışmalarınızda başarılar diliyorum. Allah'a emanet olunuz. Selamun Aleyküm.